Arkadaşlar merhaba, ben Elektus. Bugün sizlerle beraber Swappi testnetini gerçekleştireceğiz. Ee, görmüş olduğum kadarıyla bayağı aktifler ve dönüşlere çok fazla dikkat ediyorlar ve düzeltmeye çalışıyorlar. Ee, şimdi müsaadenizle Swappi, e, aşağıda sizlere bırakmış olduğum Swappi'nin testnet ağından işlemlere başlayacağız. İşlemlere başlamadan önce MetaMask'ımıza neyi eklememiz gerekiyor? Ee, Conflux Airspace testnet'i eklememiz gerekiyor. Sizde bu testnet burada kapalı. Konu yazdığınız zaman bu gelen ikisi de değil. Testnet'i açıp e, Chain I D yetmiş bir olan e, testnet kısmını cüzdanımıza ekliyoruz. Cüzdanımıza ekledikten sonra Swappi'ye girip cüzdanımızı içeriye bağladığımızda e, bu ekran sizde de açılmış olacak cüzdan bağlı şekilde. Tek fark burada bakiye olmayacak. Sizler buradan gelerek cüzdan adresinizi kopyalıyorsunuz. Sizlere aşağıda iletmiş olduğum e, faucet, yani bizim musluğumuza bizim adresimizi yapıştırıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi her saat yüz tane alınabiliyor. Ben az önce aldığım için şu an bana vermeyecektir. Claim diyorum. Görmüş olduğunuz gibi son bir saatte bir kez alabilirsiniz. Saatte bir kez alabilirsiniz diyor. Buradan aldığımız zaman cüzdanımıza bizim, e, paramız gelmiş oluyor. Cüzdana geldikten sonra Exchange'den başlayarak işlemleri gerçekleştiriyoruz. Tüm işlemleri dönerli olarak yapacağız. Bu biraz vaktimizi alacak. E, özellikle likidite kısmında ve farming kısmında farklı sıkıntılar oluşabiliyor. Vaktinizi alacak bir testnet ama mutlaka yapın. Şimdi C F X'ten başlıyoruz. E, C F X'e geliyoruz. Genellikle on tane yapın. on taneyi P P I'ye çeviriyoruz. Sıra sıra yapın ki karışmasın. Swap onayla diyoruz. İşlem geliyor. İşlemler hızlı oluyor. En, en büyük avantajı o. Fazla işlem olsa da. Gördüğünüz gibi işlem gerçekleşti. Şimdi tekrardan C F X T P P I'den işlemimizi değiştirelim. U S D T'ye gelelim. Aynı şekilde on tane C F X'i çeviriyoruz. Swap yap diyoruz. Onaylıyoruz. Ve işlem gerçekleşti. Evet, görmüş olduğunuz gibi işlemler tek tek gerçekleşiyor. Buradaki tüm işlemleri sizler tek tek gerçekleştirebilirsiniz. Küçük bir hesaplamayla şunu yapabiliriz mesela. Burada beş tane token var. Yani C F X'i dört ile yaptıktan sonra sıra sıra dört, üç, iki, bir yani dört, yedi, dokuz, on yaklaşık on tane birbirine karşı swap yapmanızı bekleyecek. Exchange yapmanızı bekleyecek yani işlem olarak. Şimdi siz bu on tane işlemi tek tek yaparsınız. Ben örnek olarak yaptım. Elimde zaten bir kısım var. Wrap B T C'yi de yapıp bitirelim. Buraya da yirmi tane çevirelim. Swap diyelim. Swap onayla diyelim. Görmüş olduğunuz gibi en büyük avantajı bence hızı. Diğer testnetlerde dondu oluyor. Sayfayı kapatıp açmanız gerekebiliyor. Ama burada öyle bir sıkıntı şu an mevcut değil. Şimdi burada likidite kısmına geliyoruz. Şu an elimizde mesela benim bir tane şeyimi silmiş. Yani likiditemi. Normalde burada dört tane vardı. E, bu testnet olduğu için bunlar kapalıp açılabilir. Burada görmüş olduğunuz gibi C F X P P I var, C F X U S D T var. Buyurun gelin likidite ekleyelim. Biz ne ekleyelim mesela? C F X ile Wrap B T C'yi ekleyelim. Buradan on tane seçiyorum. Havuzu diyorum. Kaynak tıklıyorum. Kaynağı onayla diyorum. Onay bekleniyor.
Cüzdana geldi. Cüzdan onayını verdim. İşlem onaylandı. Şimdi Exchange kısmına tıklayıp Liquidity kısmına tıklıyorum. Burada görünmesini bekleyeceğim. Sayfayı yenileyelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi e, en sonda eklediğimiz e, liquidity kısmında buraya geldim. Hemen bunun ardından farming kısmına geliyoruz. Farming kısmında görmüş olduğunuz gibi üç tane basamak var. Öncelikle detail kısmına geldiğimiz zaman şimdi sayfa, bu sayfanın açılması biraz vakit alıyor ve bu sayfada çok fazla vakit kaybedebilirsiniz. Ama yılmayın, tekrar ve tekrar deneyin. Ee, özellikle az önce bu bende yok demişti, hatırlıyorsunuz. Ee, hemen liquid'de de size göstereyim. C F X Wrap B T C yok demişti. Ama görmüş olduğunuz gibi farming kısmına tıkladığım zaman dün yapmış olduğum işlemde C F X Wrap B T C'de benim işlemim var. Şimdi burada detail'a geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu kadar P P I kazanmışım. Buraya geliyorum. Talep et diyorum. Onayla gelecek. Onayla diyorum. Kazanmış olduğum P P I'ları iki kez onaylamayla beraber gerçekleştiriyorum. Bu arada diğer işlemlerde bunlar üç tane bekleme de var. Burada görmüş olduğunuz gibi stake etme oranım vardı. Siz buraya gelmiş geldiğinizde e, eğer burası açılmıyorsa sizin burada unable diyecek C F X Wrap B T C kısmında. Öncelikle bunu able deyip burada onay veriyorsunuz e, MetaMask'ınızdan. Onay verdikten sonra buraya havuz ekleyebiliyorsunuz. E burada havuz eklemek için de zaten size iki tane yol söylemiş. E, bu önce sizin C F X'ten Wrap B T C elde etmeniz için sizi yönlendiriyor. Bizim ilk başta yapmış olduğumuz exchange kısmında siz eğer C F X'ten Wrap B T C'yi elde ettiyseniz yüz tane almıştık hatırlıyorsanız. Bu sefer de bizi likit havuzuna gönderiyor. Burada da ne yapmıştık? Wrap B T C'yi elde etmiştik. C F X ile Wrap B T C'lerimizi bir araya getirip bu sefer de e, buradaki farming işlemini yapmamızı sağlıyor. Yani ne yapıyoruz? Adım adım gidiyor ve burada direkt bizi yönlendiriyor. Yine görmüş olduğunuz gibi ben mesela bunu biraz arttırayım bugün. Ne arttıralım mesela? beş arttıralım. Elimizde yokmuş mesela. bir arttırsak hiç yokmuş. Niye maksimum şu an zaten dün vermişim. Biraz çekelim o zaman. E, maksimum diyeyim. Şimdi buradan şuradan azaltacağım. Bir yerine sıfır yazıyorum. Onayla diyorum. İşlem geliyor. Yani siz ne yapmış oluyorsunuz? Buradaki bunların hepsi bu arada unable. üç tane var burada. iki tane yapmasını öneriyor e, makalelerinde. Ama biz üç tanesini de yaptık. E, bazen hatta sıkıntı oluşuyor yaparken ama şu anda bunu çözmüşler diye gördüm. İşlem onaylanıyor. Bu arada bunu bekleyelim. Kapat diyeyim. Evet, işlem onaylandı, onaylandı görmüş olduğunuz gibi. Ne oldu? Buradaki state'deki bir kısmı dışarı çekmiş oldum. Bunu tekrar yatır deyip az önce çekmiş olduğumu bu içeri yatırabilirim. Ama şimdi bununla uğraşmayacağım. Bunu da talep etmeyeceğim. Zaten talep etmiştim. Az miktarda var. Şimdi C F X U S D T'yi talep edeceğim. Kazanmış olduğum P P I'larım. Onayla diyorum hemen.
Görmüş olduğunuz gibi bu işlem de onaylandı. Aynı şekilde C F X U S D T. Sizler burada bunu gerçekleştirmediyseniz önce trade'e tıklıyorsunuz. Trade'de gelen işlemde exchange yapıp U S D T elde ediyorsunuz. Yine geri geliyorsunuz. Get C F X U S D T'ye gelip likidite ekliyorsunuz. Elde etmiş olduğunuz U S D T ile beraber. Bunun hemen ardından da burada enable kısmını able yapıp burada P P I kazanmaya başlıyorsunuz. Buradaki üç işlemi de gerçekleştirdik. En son staking kısmına geliyoruz. Staking kısmı da stake more diyorum. Elimde beş yüz altmış tane P P I varmış. Bunu onaylıyorum. Elimde durmasına gerek yok. İçeride dursun stake'te. Onayla diyorum. İşlem geliyor. Bekliyoruz. Hemen burada. Bunu da onayla diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi zor bir işlem yok. Sadece ben burada ilk oluşturduğum için farming kısmı çok hızlı geçti. Farming kısmının açılması vakit alabiliyor. Tekrar söylüyorum. Üşenmeden bunu denemeniz gerekiyor ve biraz vakit verebilirsiniz. Genellikle yani otuz dakika ile kırk beş dakika arasında bekleyen arkadaşımı da gördüm. Burada bir error verdi staking miktarında. Sıkıntı yok. Şimdi burada bir haftalık stake P P I'ine bakmışım. Bu sefer bunu altı ay olarak değiştirip onayla diyorum. Hemen buradan MetaMask onayı vereceğim. Bunları gün gün değiştiriyorum. Total stake, stake edilen P P I'yi de yukarıda görüyorsunuz. Tamamdır. Burada şu an yirmi sekize kadar. Bunu altı ay olarak seçtik. Bir ay beklemede. Görmüş olduğunuz gibi tarih ne oldu? onuncu ayın yirmi yedisi oldu. Stake edilen P P I'nin de altı yüz on beş. Yani böylece P P I'ni de stake etmiş oldum. Bu sitede kullanılabilecek başka bir şey yok. Sadece işlemler biraz, e, sabırlı olmanızı, e, istiyor. Görmüş olduğunuz gibi mesela şu an az önce gö-, gözükmeyen, e, C F X Wrap Ethereum da açıldı. Ben bunu geçenlerde yapmıştım. İlk açtığımda gözükmemişti. Adı üstünde testnet. Böyle işlemleri adım adım fark edeceksiniz. E, onun dışında bir de burada Türkçe des-, dil desteği var. Normalde ilk defa gördüm. Testnetlerde çok fazla dil desteği olmaz. Şu an yukarı çekip tıklayayım. Şu an o da kapalı mesela. Bunlar testnet olduğu için kapalıp açılabiliyor. Normalde burada Türkçe dil desteği de vardı. Bu işlemleri gerçekleştirdik. E, Swappi hmm, Twitter adresini de link aşağıda bırakırım. E, Swappi adresini de takip edebilirsiniz. Hemen bunun ardından yapılacak son işlem ne? Swappi'nin, e, kendi geri bildirim şeyi, dokümantasyonu. Burada da giriyorsunuz. Telegram grubumuza dahil oldunuz mu diyorsunuz. Bunun Telegram linkini de aşağıda bırakırım. Telegram'a dahil oluyoruz. Kullanıcı ismimizi yazıyoruz. Kullanıcı isminde edit profil dediğinizde username kısmındaki, e, nokta. Bunu da alıyorsunuz. Swappi'de buraya yazıyorsunuz. E, öneriniz var mı diyor. Ben öneri olarak yazdım. Ekran görüntüsü aldım hatta. Ekran görüntümde şeydi. Bu farming kısmında çok fazla sıkıntı var. Eklenemiyordu. En altta da MetaMask cüzdanımı ekledim. Ondan sonra gönder diyorum.
Ne diyor? Şey, şey eksik. E, bunu burada ben tamamlayacağım. E, Twitter kullanıcı ismim eksik. E, bunu buraya yazıp gönderirim. Onun dışında bir eksiğim yok. E, bunu video bitince tamamlarım. Anlatacak olduklarım bu kadar. E, bir sorunuz olursa videonun devamında e, YouTube'da bana sorabilirsiniz. Veya Twitter'dan e, Mustafa'ya yazdığınızda da ben sorunuzu cevaplıyor olurum. Herkese iyi günler. Görüşmek